Yalan söylemeye alıştılar, yalanı sevdiler. Yalanın çekiciliğiyle tanıştılar. Oh! Başlangıçta bu belki de şakacıktan, şımarıklıktan, oyun olsun diye masum bir atomdan başlamıştır. Ama bu yalan atomu kalplerine işledi, hoşlandılar bu atomdan. Hemen arkasından şehvet düşkünlüğü doğdu. Şehvet düşkünlüğü kıskançlığı doğurdu. Kıskançlık da zorbalığı. Oh! Nasıl olduğunu bilemiyorum, hatırlamıyorum. Kısa süre sonra, çok kısa bir süre sonra ilk kan aktı. Şaşırdılar, dehşete kapıldılar. Birbirlerinden ayrılmaya, uzaklaşmaya başladılar. Aralarında karşıt gruplaşmalar oldu. Serzenişler, sitemler başladı. Ayıbı öğrendiler ve ayıbı erdem sayar oldular. Onurla ilgili kavramlar edindiler. Her grubun bir bayrağı oldu. Hayvanlara eziyet etmeye başladılar ve bunun üzerine hayvanlar uzaklaştılar onlardan. Ormanlara çekildiler ve onlara düşman oldular. Birbirlerinden ayrılma, kopma çatışmaları, kişilik ve senin benim kavgaları başladı. Ayrı ayrı dillerde konuşur oldular. Acıyı tattılar ve sevdiler onu. Acı çekmek için yanıp tutuşuyorlardı. Gerçeğe yalnızca acı çekerek ulaşılabileceğini söylüyorlardı. O zaman dünya görüşleri değişti. Kötü olduklarında bu kez kardeşlikten, insanseverlikten söz etmeye başladılar. Bu kavramları anladılar. Suçlu insanlar olduklarında adaleti icat ettiler ve onu korumak için bir takım yasalar koydular. Yasaları korumak için de giyotini kurdular. Ama azar azar neleri kaybettiklerini anlamaya başladılar. Bir zamanlar masum ve mutlu olduklarına inanmak bile istemiyorlardı. Hatta eski mutluluklarının olabilirliğine gülüyorlardı artık. O günlerin hayal olduklarını söylüyorlardı. Biçim olarak düşünemiyorlardı o günleri, hayal de edemiyorlardı. Ama çok tuhaf ve akıl almaz bir durumdu. Eski mutlu günlerine olan tüm inançlarını yitirmişken, o zamanların masal olduğunu söylerken, yeniden masum ve mutlu olmayı öylesine çok istiyorlardı ki, çocuklar gibi yüreklerinin tutkusuna bırakıyorlardı kendilerini, tanrısallaştırıyorlardı yüreklerinin isteğini, tapınaklar yapıyorlardı, gerçekleşmeyeceklerini bile bile.
Ama gözyaşları dökerek, onlara tapınarak, yerlere kadar eğilerek, idealleri ve arzuları için dualar ediyorlardı. Ne var ki kaybettikleri o masum ve mutlu günlerine dönmeleri olanağı doğsaydı veya biri çıkıp ansızın geçmişlerini gösterseydi onlara ve o günlere dönmek isteyip istemediklerini sorsaydı, kesinlikle kabul etmeyeceklerdi. Şöyle diyorlardı bana: varsın yalancı, kötü ve hak hukuk tanımaz olalım. Biliyoruz. Bunun için de ağlıyoruz. Bunun için acılar çekiyoruz. Bunun için kendi kendimize işkence ediyoruz. Bizi yargılayacak olan, adını bilmediğimiz o merhametli yargıcın cezalandıracağından bile daha ağır cezalandırıyoruz kendimizi belki. Ama bilimimiz var bizim. Onunla gerçeği tekrar bulacağız. Ve gerçeği artık bilinçli olarak kabulleneceğiz. Bilgi duygulardan yücedir. Yaşam bilinci ise yaşamdan. Bilim akıl veriyor bize. Akıl yasaları öğretiyor. Yasa bilgisi ise mutluluğu. Mutluluktan da yüce bir şeyi. Bunları söylüyorlardı işte. Bu söylenenlerden sonra her biri başkalarından çok kendini sevmeye başlıyordu. Başka türlüsü de gelmezdi ellerinden. Her biri kendi kişiliği için öylesine kıskanç olmuştu ki, başkalarının kişiliğini alçaltmak, küçültmek için uğraşmaya, yaşam amacının yalnızca bu olduğunu düşünmeye başlamıştı. Kölelik çıkmıştı ortaya, hatta gönüllü kölelik başlamıştı. Zayıflar, sırf kendilerinden daha güçsüz olanları ezmelerine yardımcı olsunlar diye isteyerek güçlülere boyun eğiyorlardı. Gözyaşları dökerek bu insanlara gururlu olduklarını, ölçüyü ve uyumu kaybettiklerini, utanma duygusunu yitirdiklerini anlatmaya çalışan din adamları vardı. Alay ediyorlardı onlarla ya da taşlayarak öldürüyorlardı. Tapınakların eşiğinden kutsal kanlar taşıyordu. Daha sonra şöyle düşünmeye başlayan insanlar görüldü. Herkesin başkalarını sevdiğinden çok kendini sevmeyi sürdürürken, aynı zamanda öteki inançların yaşam hakkına da engel olmayacağı ve hep birlikte uyumlu bir toplum içinde yaşayabileceği biçimde tekrar nasıl bir araya gelebiliriz?
Bu düşünce birçok savaşa neden oldu. Savaşan insanlar bilimin, aklın ve kendini savunma içgüdüsünün insanları sonunda uyumlu ve akılcı bir toplumda birleşmek zorunda bırakacağını düşünüyorlar. Bu nedenle sürecin hızlandırılmasına adına akıllılar, bu düşüncelerinin hayata geçmesine engel olmamaları için bütün akılsızları ve kendilerinin düşüncelerini paylaşmayanları bir an önce yok etmeye çalışıyorlardı. Ancak kendini savunma içgüdüsü hızla zayıflamaya başladı. Sonra her şey yalnızca kendilerinin olsun diyen ya hep ya hiççi mağrurlar, şehvet düşkünleri çıktı ortaya. Her şeye sahip olmak için zorbalığa başvuruyorlar. Bunu başaramazlarsa kendilerini öldürüyorlardı. Ebedi huzur ve hiçlik uğruna yokluğu ve de kendini darmadağın etmeyi öğütleyen dinler doğdu. Bu anlamsız uğraş sonunda insanların yüzleri ızdırap belirtileriyle kaplandı. Bu insanlar acının, ızdırabın güzellik olduğunu, çünkü acıda düşünce olduğunu söylemeye, şarkılarında acıyı yüceltmeye başladılar. Ellerimi ovuşturarak dolaşıyordum aralarında. Onlar için ağlıyordum. Ama seviyordum da onları. Hem belki eskiden olduğundan yüzlerinde acı ifadesi bulunmadığı, masum ve öylesine güzel oldukları zamankinden bile fazla. Kötüleştirdikleri dünyalarını da sırf şimdi onda acı ve keder bulunduğu için cennet olduğu zamankinden daha çok seviyordum. Ne yazık ki acıyı, kederi oldum olası severim ben. Ama yalnızca kendim için. Yalnızca kendim için. Oysa onlar için ağlıyordum, üzülüyordum. Kendimi lanetleyerek, aşağılayarak kollarımı uzatıyordum onlara. Bütün bunları benim, yalnızca benim yaptığımı, ahlaksızlığı, bu mikrobu ve yalanı onlara benim bulaştırdığımı söylüyordum. Beni çarmıha germeleri için yalvarıyordum insanlara. Haçı nasıl yapacaklarını öğretiyordum onlara. Kendimi öldüremezdim. O kadar gücüm yoktu. Ama acıdan, kederden arındırmak istiyordum onları. Izdırap çekmeyi çok istiyordum. Kanımın son damlasına kadar bütün kanımın bu acılara akması için yanıp tutuşuyordum.
Oysa onlar yalnızca alay ediyorlardı benimle. Sonunda bir meczup olduğumu söylemeye başladılar. Doğruluyorlardı beni. Yalnızca istedikleri şeyi elde ettiklerini, şimdi olan her şeyin olmamasının olanaksız olduğunu söylüyorlardı. Sonunda kendileri için zararlı olmaya başladığımı ve susmazsam beni tımarhaneye tıkacaklarını söylediler. O zaman içime öylesine bir hüzün çöktü ki kalbim sıkışmaya başladı ve ölmekte olduğumu hissettim. Ölüyorum sandım ve o anda, işte o anda uyandım.